Al. Bir ele çiçek al. İki kalem al elle. Al dondurma al. İki
Un.
Un al ele. Bir ele top al. İki ele elma al. Al ele yıldız al. El ele. El ele. İki elma al. Elle. İki balık elle. Al, al, al. Bir ele
Ekmek.
Ekmek al. İki çiçek al elle. Bir dondurma elle. Al. Ele un al. Ele bir ele makas al. İki ele şeker al. Bir yıldız al. Elle.